Rabbim izin verir de cennete girerseniz, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la görüştüğünüzde ona ilk ne söylemek isterdiniz? Övgüler ve selam efendim olsun. Rabbim nasip ederse girersem ilk kuracağım cümle şu. Ey Allah'ın Resulü, burası Allah'ımızın deyimiyle istediğimiz her şeyin olacağı bir yer. Ellerini öpmeme ve sana sıkıca sarılmama izin verir misin? Bu ondan ilk isteğim. Peygamberimden ilk isteğim bu olacak. Soruya gelince ona bir sual soracağım Efendimiz Aleyhisselam'ın. Sadece onun cevaplayabileceği bir sual. Bu hiçbir hadiste ya da ayette yok, cevabını vermemiş. Muhammed Aleyhisselam Miraç'ta biliyorsunuz Allah Teala ile görüştü ve çok yaklaştı. Ayetin deyimiyle Kab-ı Kavseyn kadar, yani iki yay kadar yaklaştı Allah'ımızla. Görüşmesi bu kadar yakın oldu. Efendime soracağım şey şu. Ey Allah'ın Resulü, hiç kimsenin yaklaşamadığı kadar Allah'ımıza yaklaştın Miraç gecesi. O yakınlık olduğu anda, Kab-ı Kavseyn olduğu anda ne hissettin bana açıklar mısın? Rabbim nasip ederse inşallah Muhammed Aleyhisselam'a bunu. Herkesin cennetle alakalı farklı fantezileri vardır. Benim de fantezim şudur. Bütün peygamberleri Muhammed Aleyhisselam'la görüştükten sonra teker teker talebelerimle beraber bütün peygamberlerimizi ziyaret edeceğim. Ve teker teker hepsine ne yaşadın? Ey Allah'ın peygamberi, bize anlatır mısın? Ne yaşadın? Senin ağzından. Kitaplarda özet, sadece alabildiğimiz kısıtlı bilgiler. Sen bize bir anlatır mısın? Görseller eşliğinde, orada 80K görüntü eşliğinde hem peygamber bize durumu anlatacak. Şunu yaşadım, bunu, bakın şurada şu oldu. Burada beni taşladılar. Görsellerle o anda Allah Teala pencere açacak ve bize o peygamberin yaşadığı şeyi de kendi anlatımıyla gösterecek. Bu da benim cennet fantazim. Allah bize nasip etsin kardeşim. Amin.